Otobüslerde, kamyonlarda, dorselerde, hani dorse dediğimiz bu tırların römork bölümü var ya, orasında en arkada kenarda da şöyle bir ışık görürsünüz. Beyaz ışık olur bu. Arkasında tamam dersiniz ki arkadan gelenlerin fark etmesi için olan bir ışık. Peki bu iç kısımdaki ışık niye yapılıyor? Bu iç kısımdaki ışığın yapılma sebebi şu: bu ışık aynadan rahat bir şekilde görülebiliyor. Yani aracın uç noktası burası. Aracın uç noktasını aynadan gördüğü için sürücü zifiri karanlıkta aracın arkasının nerede olduğunu anlıyor ve aracını ona göre manevra yaptırıyor. Evet, dorselerin en uç noktasında park lambaları yakıldığı zaman yanan kenar ışıkları vardır. Arkası kırmızı, bu tarafı beyaz ışık verir. Bunun sebebi dediğimiz gibi uzun bir araç olduğu için bu aynadan gözükür. Sürücü böylelikle aracın en arka köşesini bildiğinden, noktasını bildiğinden dönüşlerde nerede olduğunu iyi tahmin eder karanlıkta. Bazen tenkitler yaparız. Bu tenkitler illa bir markaya düşmanlığımızdan değildir. Onların daha iyi olması içindir. Bilhassa yerli bir markaysa. Temsa Safir'de ise bu ışıklardan bulunmuyor.